3.21 sürümüyle birlikte varlık transfer fişlerinin toplu olarak gösterilebilmesi sağlanmıştır. Varlık yönetimi, hareketler altına eklenen Varlık Transfer Fişleri browser'ında tüm varlıklara ait transfer fişleri listelenmektedir. Fiş no, tarih, özel kod, yetki kodu, kategori, varlık kodu, varlık açıklaması ve hedef organizasyonel birim kodu üzerinden filtreleme yapılabilmektedir. Varlık transfer fişleri browser'ı üzerinden açılan organizasyonel birimler arası transfer fişinde kategori, varlık kodu, varlık açıklaması, hedef organizasyonel birim seçimleri yapılarak transfer fişi kolayca oluşturulabilmektedir.